Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
Amin.
Bizleri Ramazan-ı Şerif'e ulaştıran Yüce Rabbimize sonsuz hamdü sena, Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya selat ve selam olsun.
Amin.
Ya Rabbi, senin rızan için oruç tuttuk. Sana inandık, sana güvendik. Senin verdiğin rızık ile iftarımızı açtık. Oruçlarımızı ve ibadetlerimizi kabul eyle.
Amin.
Ya Rabbi, evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu ebedi azaptan kurtuluş olan Ramazan-ı Şerifimizi mübarek eyle.
Amin.
Ya Rabbi, aziz milletimizi, ülkemizi, Müslümanları ve bütün insanlığı her türlü tehlikelerden muhafaza eyle.
Amin.
Ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.